Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ömer'le biz bir oyun kurduk yine. Savaş gemisiyle. Şurada Hulk var. Bu da
Bir de asker var büyük.
evet, bir tane de askerimiz var şöyle.
Ama biz şey yapmıyoruz.
Bunları şuradan devireceğiz arabalarla. Şuradan arabayı bırakacağız.
Ama arabalarımız çok gitmez.
Arabamız çok, bir sürü arabamız var. Hangisi devirecek acaba? Büyük.
Birazcık daha arabamız var. Bir de siyahlarımız var arkadaşlar.
Evet, daha büyük arabalarımız var. Buraya sığmaz diye biz getirmedik.
Bir de küçük
Onlar da askerler.
asker var. Ona benzen kovboylar, benzen kovboymaz ya.
Evet, bunlar da savaş uçaklarımız, helikopterlerimiz. Savaş uçaklarımız da var da gerek yok onlara şimdilik. Hangi arabadan başlayacaksın Ömer?
Bundan.
Ondan mı?
Bunu en sevdim.
Hadi bakalım, bırak bakalım. Evet. Of, askerin biri devirdi.
Baba onları.
<laughs> Bir şey olmaz.
Evet, şimdi
Sıra onda mı? Oo, olmadı. <laughs>
evet, kendi yerine. Yerine koyduk. Niye?
Oo, helikopterle bir tane savaş adamı düşürdün. Aferin sana. Hangisini alacaksın sıra?
Bunda.
Küçüklerden gidiyorsun. Aha! Oo, az kalsın Hulk'u da düşürecektin ha.
İki tane düşürdü.
Evet, az kalsın Hulk'u da düşürecekti. Sıra hangisinde?
Bunda.
Hadi bakalım. Geliyor. Aa, olmadı.
Eskeri de mi düşeceğiz?
Yok, Hulk'u devireceğiz. Önemli olan Hulk'u devirmek. Hulk'u deviren kazanır. Birazcık kaymış bak şu araban, şu düzeltelim şöyle. Heh, yoksa gitmiyor. Şimdi tekrar at bunu. Belki bu gidebilir. Tamam. Onu da aşağı at. Aşağı indir. Bu tarafa at arabayı. Heh. Evet. Hangi arabayı alacaksın?
Bunu.
Onu. Wow! Az kalsın devirecekti. Oh, sıyırdı. <laughs> Uçarak gitti. Aa, olmadı. Onu da at. Denize at. Denize at.
Deniz orası.
Orası deniz mi? Tamam.
Deniz, deniz.
Tamam, tamam.
Şimdi bunda.
Onda mı?
Evet. Denize düşme.
Oo, az kalsın Hulk'a değecekti.
Şimdi bunda.
Wow! O niye öyle yan gitti öyle? Hulk'a çarpsa devirirdi Ömer.
Evet. Tam koluna çarpsa devir.
Evet. Şunu birazcık şöyle yapalım. Heh. Şimdi bence büyüklerden başla. Bir tane büyük at bakalım.
İşte.
Of, kocaman. İtfaiye arabasını. Aa, itfaiye arabası gidemedi. At denize. Denize at.
Kıyamadı.
Kırılmaz. Sağlam.
Evet, sağlam.
Kepçeyi at. Kepçeyi at bakalım. Kepçe gidecek mi? O gidebilir bak.
Arkadaşlar kepçe.
Onun tekeri büyük ya, gidebilir o. İyi yerleştir. Aa, o da şeye takıldı. Dur, tekrar deneyelim. Şu şeye takıldı. Heh. Dur. Tekrar baştan başla. Aa, tamam, at denize. Deniz de burası olsun, şurası. Heh. Evet, bunlar kazanamayanlar, gidemeyenler. O gidebilir. Ay, az kalsın gidiyordu. At denize. Gidemeyenler denize. Evet. Burası deniz arkadaşlar. Aa, o gider. Uf, onu düzgün koysan o kesin gider, devirirdi Ömer. Tekrar dene onu. Şu şeyi biraz düzelt. Onu düzelt. Heh. Evet.
Birazcık böyle.
Aa, öne getirsen olmaz. Haksızlık olur. Biraz daha çek. Biraz daha çek. Çek çek çek. Ha. Ama şunu şöyle yapalım birazcık. Dur. Şöyle eğri kalmış ondan.
Çok güzel.
Bak bakalım gidecek mi? Ah, olmadı. Denize at.
Tekeri takıldı.
Takıldı mı?
Baba.
At denize at o zaman.
Baba ona.
At denize at, başka bir şey deneyeceğim sonra. Diğer bak, daha bir sürü arabam var. Bir tanesi devirir muhakkak. Hadi hızlıca. Ah, bak devirecek az kalsın. Denize at onu, çarpar. Ona çarparlar. Heh. Ah, bak gidiyordu, gördün mü? Denize at. Vay, uçtu lan denize. Minik arabalar. Oh, minik arabalar gidemiyor. <laughs>
Böyle.
Öyle mi gidiyor? Bırak bakalım hadi. Yap bakalım, olacak mı? Al bak. <laughs> Resmen denize intihar etti araba. Dur ben deneyeyim. Bir de ben deneyeyim. Dur.
Babam da gidiyor.
Ah lan, az kalsın devirecekti Hulk'u. Bir de şuna deneyeyim.
Ay o yapamıyorum ki.
Denize düştü.
Aa, çarptı ama gücü yetmiyor bunun. Evet, bu küçük arabadan gücü yetmiyor. Büyük araba deneyeceksin.
İşte.
Evet, dene bakalım.
Otobüs burada.
Evet, onu dene bakalım. Aa, o da. Uf, bence biraz şey oldu.
Ne?
Sahtekarlık yaptım bence.
Ya.
Oradan bırakacaktık. Pistten böyle fışt yakarak gidecekti.
Babamı düştü.
Düştü mü? O zaman kazanan araba hangisi?
Otobüs.
Otobüs mü?
Ama
Bence otobüs olmaz.
yine de düştü.
Haksızlık oldu. Bak şunlar güzel gidiyor Ömer. Şunları al bakalım. Uçanlar vardı ya ilk attığımız iki tane. Diğerini de al. Hah.
Bir de bu da.
Bir tane daha vardı. Bir de şu muydu?
Bir de bu da.
Şu da. Ha, şu da güzel gider. Bak bu da güzel gider.
Evet.
Şimdi bunu şöyle güzelce yerleştir oraya. Bırak. Ah! Vurdun.
Düşecek de.
Düşmedi.
Evet, iki tane.
Ah! O altından geçti. O da altından geçti. <laughs>
Yine şimşek.
Dur, Hulk'u yakınlaştıralım.
Evet, çünkü atamıyorum.
Ha. Şöyle yapalım. Evet.
Evet, düştü.
Al. Şunu da al. Al bunları yanına. Şunu da al. Bak bunlar iyi gidiyor.
Çekil.
Oo, iki tanesi birden mi bıraktın?
Evet.
Arka arkaya mantıklı. Bir daha. Ah, şuraya çarpmazsa gidiyordu ne güzel. Ah, değdi ama deviremedi. O büyük olan at, büyük olanı, ağır olan. Şu muydu? Aha, bu ağır. Hah.
Ah.
O devirebilir çarparsa. Ah, gördün mü? Deviriyordu az kalsın.
Yine.
Bir daha.
Çünkü düşmedi.
Evet.
Denize düşse de almaz.
Evet. Aa, bir daha. Aha, denize düştü o.
Evet. Artık alamayız. Bu gözü yeterli.
10 gücü yeter mi?
Evet.
Dur ama dur, devrildi birazcık.
Bunu koyunca hemen
Aha!
geldi.
Savaş gemisi çarptı. <laughs> Hulk devrildi.
Ama oyunumuz durmadı.
Oyunumuz durmadı.
Evet. Hepsi düşsün. Oyunumuz biter.
Dur, Hulk'u yerleştirelim. Heh, şimdi düşebilir. Aha! Rüzgarıyla düştü.
Bu rüzgar yaptı, düştü.
Evet. Kazanan kim o zaman?
Ambulans.
Polis arabası. Ambulans mı?
Evet.
Polis, polis. Bu kırmızı polis arabası.
Polis araba. Ambulans açıyor. Suçluyu oturakları.
Arkaya atıyor suçları. Sonra nereye götürüyoruz? Hapishaneye mi?
Bu da buraya.
Hapishaneye mi götürüyoruz suçluları? Nereye götürüyoruz?
Bir de Böyle saçıyor, okuyamıyor. Sonra da koyacak ama bu yaş bu kız.
Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Ama çok güzel bir eğlenceli bir oyundu. Hulk'u devirdik.
Abi yine.
Bir daha mı?
Evet.
Ömer doymadı.
Dönüşe değil.
Hadi son bir defa. Şu büyük küçük arabalar var, küçük arabalar. Şunlar. Bak şunlar iyi gidiyor. Bak buna iyi gidiyor. O değer demez devirir bak. Küçük ama çok hızlı gidiyor Ömer.
Evet.
Ah, çarpmasaydı o şeylere.
Baba keşke Bunun aparma,
Dur, ne yapalım biliyor musun? Dur şunu alalım.
aparma düğmesi olsaydı.
Şunu yönünü değiştirelim dur. Şöyle yapalım. Belki böyle daha şey olabilir. Şunu da birazcık öne getirelim. Dur iyice yakınlaştıralım şunu. Dur bekle. Bekle. Şimdi bırak bakalım. Ay olacak.
Bunu çıkartak.
Çıkar, onlar da çıkar. Bir daha dene bakalım olacak mı?
Şimdi oldu.
Neden olmuyor?
Çünkü bir de deneyek.
Of bak olacaktı. Yan gitmeseydi olacaktı. Şunları dene bakalım olacak mı?
İki tane bildi. O zaman düşer ya.
Düşerler mi? Evet sonunda başardın. Yaşasın.
Bunu da deniz. Yine.
Yine mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Ömer doymuyor oynamaya. <coughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Baba.
Biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlarla vedalaşalım. Olur mu oğlum? Hoşça kalın.
Ya bunu.